Şşş, ne dansöz gibi kıvırıyorsun lan? Gel biraz adamlık öğretelim sana.
Vay kardeşim vay.
Eyvallah.
Görüyorum da adamlık taslayan daha kendi adam olamamış.
Hayırdır lan? Mahallemize destursuz girdin. Kimin kardeşine şekil koyuyorsun? Dantel.
Benim kimseye şekil koyduğum falan yok ama görüyorum ki şeklim size fazlasıyla koymuş. Yine sıkıntı yok.
Siz merak etmeyin beyler, o iş bende. Şşt kardeş, senin yaptığın gider. Neydi lan?
Neydi lan? Neydi lan? Benim hoşuma gider. Bunu mu demek istedin?
Enayi kendi kendine laf soktu. Hayırdır lan, verecek cevabın yok mu kardeş?
Benim sokacak lafım çok da sizin daha koyulacak tarafınız kalmadı be. Bu arada bu taşın bile şekli varken sizinki şimdiden kaydı beyler.
Oh my God!